Selam herkese sevgili dostlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videomda Sıla yolu araç aramalarında yapılması ve yapılmaması gereken şeyleri, durumları <coughs> sizlere bir bilgi halinde sunmak istedim. Bazı arkadaşların işine geliyor, işine yarıyor. Bazı arkadaşlar da herhalde alakası yok. Boş boş yorumlar yapıyor. Yani bu olay bana yaramıyorsa, bu video bana yaramıyorsa boş yorum yapmanın da bir anlamı yok. Seyretmezsin, olur biter. Arkadaşlar ışık da fena geliyor da gözüme. Neyse, Sıla yolu üzerindeki araç aramaları ve özellikle bu Balkan ülkelerinde çok sık oluyor. Sırbistan, Bulgaristan, Macaristan, Hırvatistan, bu tip yerlerde sık sık aramalara maruz kalabiliyoruz. Romanya diyeceğim geliyor ama <clears throat> Romanya'da son gidişimizde gerçi sezon dışı gittik. Bu tip aramalara maruz kalmadık. Yani kimseyi bile görmedik sınırlarda. Ama bu hiçbir zaman arama olmayacak anlamına gelmiyor. Ummadığınız bir anda siz de yani Schengen ülkesi olmasına rağmen bir aramaya tabi olabilirsiniz. Bu gibi hususlarda ne yapmamız lazım? Bunları birkaç örnekle ben şimdi size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Pasaportumuzu veriyoruz. Ondan sonra aramaya giriyoruz. Eğer yani sizden huylanırsa veyahut ne bileyim o anki gümrük memurunun, bunların yetkilerini ve şeylerini de biraz bu videonun sonunda da anlatacağım. Bir arama konusuna dahil olduğunuz zaman sizin davranışlarınız çok önemli. Onlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. İnşallah bilginize, yani durumunuza göre bilgilendirmek üzere sizin bu olayda nasıl davranacağınızı, benim de yani sizin değil, sıla yoluna, bu gurbet yoluna giden herkeslerin, gurbet yoluna, sıla yoluna giden bilhassa daha dönüşlerde, dönüş yollarında örnekleri var. Hırvatistan'da bilhassa bir sürü yakalanan, yani gümrüğe tabi olmayan eşyalar var. Para var, pul var. Gidişte olsun, gelişte olsun. İşte bu durumları bir size gümrükte nasıl bir tavır alacağımızı anlatmak istiyorum bu videoda. Evvela sakin ve saygılı olacağız arkadaşlar. Polisle tartışmak ve tartışmak yerine nazik ve sabırlı bir şekilde iletişime geçmemiz lazım. Onlarla bu şekilde bir temas kurmamız lazım. Sakin kalmak çok önemli. Çünkü eğer bir telaşa verdiğiniz zaman onlar vücut dilinden anlıyorlar zaten. Zor durumda kalabilirsiniz. Arabanızda hiçbir şey olmasa bile indir bindir bir sürü olay olabilir. Evet, sakin, güler yüzlü kalacaksınız ama mesafeyi de koruyacaksınız arkadaşlar.
O çok önemli. İlk başta girdiğiniz zaman zaten bütün evraklarınızı hazır tutun. O zaten bu arabada evrak aramak benim başıma da geldi. Ehliyet sordu. Sormadılar, sormadılar. Bir yerde ehliyet sordular. Arabada 3 dakika ehliyeti aradım ben. O yüzden bu evrakları daha evvelden tutmamız lazım. Görünür bir yerde, elimizin ulaşabileceği kolay bir yerde arkadaşlar. Ve talep edildiğinde hemen de göstermek gerekiyor. Aramaya izin vermemiz lazım. Zaten hiçbirimizin öyle bir derdi yok. Yani izin şöyle bir yamuk mu duruyor şey? Evet, aramaya izin vermek zorundayız. Çünkü o adamın yaptığı iş o. Onu oraya bizi arasınlar diye koymuşlar. Çoğu ülkelerde bu ister gümrüklerde olsun, ister yolda olsun polisler araç arama yetkisine sahiptir arkadaşlar. Bu yetki her ne kadar keyfi olarak gözükse de bu olaya direnmek ters tepki verebilir. Onun için hiç direnç göstermeden arabanıza da zaten yani sizi endişelendirecek bir malzeme olmadıktan sonra ters bir diyaloğa girmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Kapınızı açmak isterse açacaksınız, camınızı indirin derse zaten gümrüklerde söylüyorlar indireceksiniz. Arabada pasaportları verdiğiniz pasaportlar aracında başka bir yabancı insan var mı diye. Bunlara uymak zorundayız. Mesela bagaj açın dediği zaman arabanızı düzenli olarak yerleştirmeye özen gösterin arkadaşlar. Çünkü dağınık bir araba bir kuşku uyandırabiliyor. Yani o oraya atılmış, bu oraya atılmış, bu oraya atılmış bir kuşku uyandırabiliyor. Ondan sonra aramayı daha da derinleştirebilir. Ama arabanızı düzenli şekilde yerleştirdiğiniz zaman bilhassa bu düzenli bir arabada arama yapmak hem sizin açınızdan hem arama yapan kişi açısından daha kolaylaştırıcı bir olay oluyor. Belki aramaktan da vazgeçebiliyor. Çünkü dağınık bir yapılmış, yerleştirilmiş bir arabada arama riski daha da fazla artabiliyor arkadaşlar. Bavul yerine ben yıllardır öyle yapıyorum. Eskiden bavul valizle gidiyordum ama şu anda valizle gitmiyorum. Poşetler ve torbalara koyuyorum arkadaşlar. Çünkü poşet ve torbaya koyduğunuz zaman hem arama olayı daha kolay oluyor. Hem arabanızın bagajına fazla yer tutmuyorsunuz. Işık da fena vuruyor gözüme de. O yüzden bir gözümü kısmak zorunda kalıyorum. Bagajınızda fazla yer olmuyor. Mesela bavula doldurduğunuz zaman bavulu indireceksiniz, bavulu açacaksınız, bavulu koyuyor masanın üzerine. Ama öyle torba falan olduğu zaman arabanın bagajına bakıyor. Bakıp geçiştirebiliyor. Çünkü dağınık bir araba şüphe uyandırabiliyor. Dediğim gibi şeffaf poşetlere koyun eşyalarınızı. Ha, dıştan da gözüksün.
Çünkü bu her ülkenin kuralını bilmemiz lazım. Ona göre davranmamız lazım arkadaşlar. Mesela Sırbistan, Bulgaristan'da özellikle bizim gibi giden gurbetçiler, yabancı plakalı araçlar daha sıkı kontrol ediliyor. Macaristan'da da öyle. Benim son gelişimde dediğim gibi hiçbir şeye bakmadılar. 5-6 seneden beri benim kedi şansıyla gidip geldi. Kimse ne havaalanında ne şeyde yollarda pasaport, kimlik sormadı, aşı sormadı. Ama son gelişimizde sordu. İşte o anki ben zannettim arabayı arayacak ama arabayı değil, sadece kedinin kağıtlarını sordu. Allah'tan o da yanımızdaydı, aşıları da tamdı. Olmasa problem çıkacaktı. Ondan sonra uğraştır arkadaşlar. Yasaklı ürünleri biliyorsunuz. Et ürünleri, süt ürünleri, peynir olsun, tereyağı olsun. Birçoğumuz da köyümüzden şey yaptığımızdan getiriyoruz bu olayları. Fakat bunlar bizim başımıza bela olabiliyor arkadaşlar. Bunun yanında alkol, tütün ve de miktarı yüksek olan para bizim başımızı derde açabiliyor, derde sokabiliyor. Hani hiçbir şey olmasa bile para cezası ödüyorsunuz. Bundan evvelki yaptığım videolarda zaten bahsettim. En yakınımdakiler bile bilhassa Hırvatistan gümrüğünde büyük problemlerle karşılaşabiliyor. Yapılmaması gerekenler, birinci kural arkadaşlar, polisle tartışmaya girmeyin. Çünkü kartlar onların elinde, yani selahiyet onların elinde. Herhangi bir lüzumsuz tartışmaya girdiğiniz zaman daha fazla, daha farklı yerlere gidebiliyor olay. Bazı arkadaşlar heyecanına yenik düşüyor, kontrolü kaybediyorlar. İşte benim arabamda bir şey yok, niye arıyorsun falan filan, arama yetkisi yok. Bu tip olaylar sizi daha da zor duruma sokabiliyor. Hatta ceza almanıza bile sebep oluyor arkadaşlar. Onun için aracı arayan kişiyle pozitif bir iletişim kurmanız çok önemli. Yani neden beni durdurdunuz, niye beni arıyorsunuz? Yani ihbar mı var, şu ihbar mı var, şu var, bu var diye şeylere kontrol, boş yorum şeylere, laflara girmememize fayda var arkadaşlar. Bir de önemli bir nokta benim başıma da geldi. Bundan 2021 senesinde. Yani polislerin izni olmadan, gerçi hiçbir polis vermez de o izni, kayda almayın videoyla. Eğer gördüğü zaman cezası var. Yani sizin kameranızın kartını da alabilirler, sildirebilirler de. Artık o anki gümrük görevlisinin ruh haline göre size bir yaptırım uygulayabilirler arkadaşlar. Çünkü polislerin görev başında polisin videosunu çekmek yasa dışı sayılıyor genelde. Ve de bu da başınıza iş açabilir arkadaşlar. Arama sırasında dahi gizli çekim yapmayın. Sonradan gözükürse problem olabiliyor.
Geçen senelerde çok oluyordu. Artık son zamanlarda bu rüşvet olayı biliyorsunuz, veren de suç, alan da suç. Rüşvet olayı kalktı gibi bir şey. Yani çok ekstremler dışında bu rüşvet olaylarını fazla duymuyoruz. Ve de siz vermeyince onlar da almazlar. O yüzden siz işim kolaylaşsın, benim arabam bagaja indirmesin, hani 3 lira 5 lira neyse şuna para vereyim, uğraşmayayım dediğiniz zaman onlara kapı açıyorsunuz. Sizin yaptığınız bu şekildeki bir olayı ondan sonra onlar bir diğer gelecek arabalardan da bekliyorlar. O yüzden bu rüşvet olayına sakın girmeyin. Bazı ülkelerde bunu teklif etmek bile suç. O yüzden ceza alabilirsiniz sevgili dostlar. Mesela örneğin büyük miktarda para vardır yanınızda. O parayı kurtarmak için, arabanızın aranmaması için bu tip şeylere girebilirsiniz ama bunlar doğru şeyler değil. Onun için bu tip olaylara girmemek lazım. Yasaklı, şüpheli ürün taşımayın. Bunlar biraz evvel dediğim gibi et, süt, peynir gibi ürünlerin Avrupa dışına çıkarılması ve içeri sokulması yasak arkadaşlar. Bütün sınırlarda, Bulgaristan'da olsun, Sırbistan'da olsun, Macaristan'da olsun. Hani bir kişi, iki kişi, üç kişi yakalanmıyor ama dördüncü kişi de bu olay patlak veriyor. Ondan sonra herkes aranıyor gibi oluyor. Yani öyle düşünün. Herkes aranıyor. Ben de aranırsam benim başım belaya girer. Onun için bu tip şeyleri arkadaşlar, belki geçmiş yıllarda bu çok oldu ama son zamanlarda, çünkü Türkiye'de olan her şey burada var. Şimdi Türkiye'de ki bazı gıda maddeleri daha pahalı. Tamam, siz köyünüzden, kasabanızdan kendiniz yapıyorsunuz, ailenizin yaptığı şeyleri getiriyorsunuz ama gümrükte yakalandığı zaman hem onları bırakıyorsunuz hem de üstüne ceza ödüyorsunuz. Yani aramaya gizlice engelleme, aramayı gizlice engellemeye çalışmayın. Bu ne demek? Saklanmış eşya, gizli bölme gibi durumlarda kaçakçılıkla suçlanmanıza neden olabilir. Yani benim arabamda limiti aşmadıktan sonra yasaklı bir ürün varsa, limiti aşmadıktan sonra onu en görünür yere koyun. Onu görünür yere koyduğunuz zaman ondan sonraki adam ona bakacak. Ondan sonra aramaya devam edecek. Ama miktar da fazla olmadığı için size ses çıkarmayabilir. Bu yüzden de fazla uğraşmazsınız arkadaşlar. Çünkü onu bulduğu zaman adam bagaja eğiliyor, elini iki taraftan sokuyor, bakıyor sert cisim var mı, elbisenin içinde bir şey var mı? O yüzden yani limit dahilinde götürdüğünüz hani bu gümrüğe aykırı olan eşyalarınızı görünür yere koyun arkadaşlar. Ama belli limitten sonra bu ticari konuya giriyor, ticarete giriyor. O yüzden başınız ağrabilir.
Ve her şeyi açtığınız zaman açık ve düzenli olması lazım. Yani biz bagaj açtığınız zaman her şey açık, düzenli bir şekilde görünür vaziyette olması lazım arkadaşlar. Çünkü gizli bölmelere saklanmış bu tip olaylar, bu tip getirdiğiniz eşyalar yani sizin kaçakçılıkla suçlanmanıza neden olabilir. Kaçakçılıkla suçlandığınız zaman biliyorsunuz olay başka taraflara gidiyor. Maddi manevi üzüntüler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani başka size söyleyeceklerim, bagajını dediğim gibi düzgün yerleştirin. Alttaki gizli bölmeler oluyor. Bagajın altında mesela istepne yeri oluyor. Çoğu arabada istepne yok. Oraya koyuyorsunuz. Şüphe koyacağınız şeyleri oralarda şüphe uyandırabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Polis de, gerçi polislerin Sıla yolundaki polislerin çoğu Türkçe biliyor. Çat pat anlaşabiliyorsunuz. Ama yani derin bir konuya girdiğiniz zaman elinizdeki telefondan çevirmeyi, o translate'yi kullanmanız gerekiyor. Daha da güzel anlaşma, daha da kolay anlaşma durumunuz olabilir. İşte bunları kullanmamak için, bu tip olaylara girmemek için kanunlara götürdüğümüz şeylere gümrüğe aykırı eşyaların limiti aşmamasına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Yani buradan şöyle söyleyeyim. Buradan çıktığınız zaman, Almanya'dan düşünüyorum. Almanya'dan çıktığınız zaman siz Avusturya'dan aranmadan geçiyorsunuz. Ne bileyim Slovenya'da aranmadan geçebiliyorsunuz. Ama Hırvatistan'a girdiğiniz zaman veyahut da Sırbistan'a girdiğiniz zaman, Bulgaristan'a girdiğiniz zaman aranabilirsiniz. Her araba aranmıyor tabii de. İşte şüphe uyandıran arabalar aranabiliyor arkadaşlar. Evet, yapılmaması gerekenler arkadaşlar, dikkat edilmesi gerekenler, Sırbistan en sık araç araması yapılan ülke. Girişte ve çıkışta detaylı bagaj kontrolü olabiliyor. Bavullar açılabiliyor. Eğer bavulunuz yoksa torbalara bakmak daha kolay oluyor. Polis durdurduğu zaman genelde belgelere ve içeride ne olduğuna bakıyor. Güler yüzlü, anlayışlı ama yine de araya mesafe koyarak ciddi olmanızda fayda var arkadaşlar. Mesela Türkiye'den alınmış sütlü mamuller, peynir, işte yağ, zeytin, salam, sucuk gibi şeyler, onlar riskli oluyor. El koyabilirler. El koymakla kalmıyor. Bir de üstüne ceza yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapılmaması gerekenler arkadaşlar, aramaya karşı çıkmak veya sorgulamak. Sorgulamak şöyle, neden arıyorsun? Yani adamın görevi o. Neden? Adamı o yüzden oraya koymuşlar. Araması için koymuşlar. O adama da karşı çıkmak biraz saçma geliyor.
Dediğim gibi rüşvet teklif etmek çok ciddi bir suç. İnşallah ileride bu hepten kalkacak. O yüzden bu tip olaylara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani gizli bölgelere para, birçok arabalarda, yeni arabalarda gizli bölmeler var. Oraya para saklamak, ne bileyim bu işte süt ürünlerini saklamak, bunlar çözüm yolu değil arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Alkol ürünleri, sigara ürünleri, et ürünlerini gizli taşımak, limit haricinde bunlar bizi zor duruma sokacak şeyler sıla yollarında. Mesela telefon, elektronik eşya ve ticaret şüphesi yaratılacak şeyleri yaratacak miktarda taşımayın arkadaşlar. Onları taşıdığınız zaman zaten hiçbir yerde sormasalar Türkiye'ye girdiğiniz zaman da elektronik var mı diyor evvela. Yok diyorsunuz. Çoğumuzda da yok ama olan da yok derse, bir de ararsa bulursa, bir de araban doluysa seni orada aramıyor zaten. Götürüp orada şeye gönderiyor, Halle'ye gönderiyor. Senin araban çok diyor, yüklü diyor. Detaylı aramaya girsin diyor. O yüzden her şeyi sınırında, limitinde, 2 paketse 2 paket, bir şişe ise bir şişe, yani 1 kiloysa 1 kilo arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Başka bu olayların dışında size söyleyeceğim. Gümrük, biraz evvel şey söyledim. Gümrük memurlarının, muhafaza memurlarının görev ve yetkileri. Bunların ilk baştaki görevi, gümrük memurunun görevi nedir? Almanya'da da aynısı. Kaçakçılıkla mücadele görevi. Kaçakçılığı önlemek, takip etmek ve ortaya çıkarmakla görevlidirler. Dediğim gibi adamın işi bu. Adam bu iş için orada duruyor. O da görevini yapacak. Kaçak malın tespitine, el konulmasına, muhafazası işlemlerini yaparlar. Kaçakçılık olaylarını önleyici ve adli kolluk görevi yürütürler arkadaşlar. Bunlar gümrük kapılarında, deniz yoluyla gidenler, hava yoluyla gidenler bütün gümrük kapılarında kontrol edebiliyorlar. X-ray'lere sokabiliyorlar. Böyle de bir geniş bir yetkileri var ve bu yetkiler ilerleyen, bu işler böyle devam ettikçe bu yetkiler ilerleyen yıllarda kısıtlanmayacak, daha da fazla artacak. Bundan herkes emin olabilir arkadaşlar. Zor kullanma yetkisi var mı? Orantılı zor kullanma yetkisi olabiliyor. Ancak siz biraz evvel dediğim gibi karşı koyarsanız iş zor duruma, daha kötü duruma gidiyor. O yüzden orantılı zor kullanma yetkisi de olabiliyor. Neticede bir adli kolluk yetkisi oluyor onların. Onlar çünkü bir görevle oraya konumlandırmışlar. O yüzden görevlerine yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Evet, yine 18 dakikalık video oldu. Hep bir 12-15 arası video ayarlayayım diyorum. Yine işte laf lafı açıyor, konuşuyoruz. Video uzuyor. Evet, videonun başlığında da zaten araç aramalarında yapılması ve yapılmaması gereken işler diye bir başlık attım.
İnşallah bu video faydalı olur arkadaşlar. Yani en azından duruşumuzu bir sergilememiz lazım. Panik yok, heyecan yok. Arabamda zaten panik yaratacak bir şey yoksa heyecan da olmaz, panik de olmaz. O yüzden aramalarda çok sakin durmak lazım. Allah şifasını versin, ambulans gidiyor. Aramalarda çok sakin durmamız lazım ve iyi iletişim kurmak lazım ama mesafeyi de korumak lazım arkadaşlar. Evet, videolar çok gelecek. Çok güzel olumlu tepkiler alıyorum, yorumlar alıyorum. İşine bu bilgilerimden faydalanan kişilerden çok güzel yorumlar, tepkiler alıyorum. Bu işle alakası olmayanlar da lagaluga yapıyor, boş yorum yapıyor. Hiç ellerini, parmaklarını yormasınlar arkadaşlar. Yorum yazacağım diye yorum yazmasınlar. Onların varlığı da beni ilgilendirmiyor, alakadar etmiyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. İnşallah kazası belası gidip gelmeyi Allah nasip etsin. Bu gümrüklerde sorunsuz gidip gelmeyi, bagaj açmadan, kimlik göstermeden diyemeyeceğim. Kimlik göstereceksiniz çünkü. <laughs> Ancak kimlik göstermeden şeyden gidiyorsunuz. Romanya üzerinden gidiyorsunuz. Herkesin Allah yolunu açık etsin. Güle güle gidip güle güle vatanından geri dönmeyi nasip etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlarım.